Şimdi piyasalara dair gelişmeleri, beklentileri Deriva Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı Doktor Tolga Uysal'la konuşacağız. Tolga Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Reyhan Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyiyiz. Sizler de iyisiniz umarım. Öncelikle petrol tarafıyla başlayalım dilerseniz. Çünkü OPEC artı toplantısında gözlerimiz, yani oradan çıkacak olan açıklamalarda herhangi bir strateji değişikliği beklenmiyor. Ama yine de biz petrolün 5 ayın en yüksek seviyelerine geldiğini görüyoruz. İki tip petrolde de yukarı yönlü bir hareket var. Acaba neden kaynaklanıyor ve sizin beklentileriniz nasıl? Şöyle bir uzun vadeye de baktığımızda.
Haklısınız. İşte biraz sonra toplantı başlayacak. Viyana saati 1.30, bizim Türkiye saatiyle 3.30'da OPEC toplantısı gerçekleştirilecek ama herhangi bir ekstra kesinti beklenmiyor. Yani sakin bir durum var ama fiyatlara baktığımızda Reyhan Hanım aslında o kadar sakin değil. Çünkü WTI şu anda 86 doları gördü ve Brent'te de 90 dolara çok yaklaşmış durumdayız. Şimdi yılbaşından beri baktığımda petrol %15 yukarı yapmış durumda. Yani Brent petrol %15 artmış durumda. Son dönemde gelen bütün veriler, neredeyse bütün olaylar, sadece veri demeyeyim, petrolün yukarı doğru gitmesine yol açtı. Yani gelen verilerin çoğu hep petrolü yukarı çeken veriler. Jeopolitik anlamda sıkıntılar, diğer tarafta temel parametreler. Bunların hemen hemen hepsi petrole pozitif etkiledi. Şimdi en son baktığımda bu Rusya'daki rafinerilere olan drone saldırıları biraz sakinlemişti ama dün yine bir drone saldırısı girişimi oldu. Bu sıkıntı yaratıyor. Kızıldeniz'deki bu transferlerde ulaşımdaki sıkıntı devam ediyor. Artı bir de üstüne dün de eklendi Şam'daki bu İran konsolosluğuna yapılan saldırı. Bu da İsrail kaynaklı olduğu söyleniyor. Bütün bunları birleştirince bir jeopolitik risk ortada var. Bir de bunun yanında biraz sonra işte OPEC toplantısı başlayacak. Kesintiler devam ediyor. Yani OPEC'in yapmış olduğu kesintiler devam ediyor. OPEC ikinci çeyreğe zaten uzatmıştı gönüllü kesintisini. 2.2 milyon varillik gün başı olan bir kesintisi var. Bunun en büyük kısmını Suudi Arabistan karşılıyor. 1 milyon varil, 500 bin varil de Rusya'dan geliyor. Rusya'yı da burada şöyle görüyoruz. Son dönemde artık üretimini azaltma konusunda bazı adımlar atmaya başladı. Toplantıdan büyük ihtimalle bir şey çıkmayacak. Yani ikinci çeyreğin ötesine, yani ilk yarının ötesine taşıyacaklarını ben düşünmüyorum. En azından bu toplantıdan böyle bir şey çıkmayacak. Dün gelen Amerika'daki stoklar da 2 milyon varil gibi düşük bir azalma göstermişti. Bütün bunları birleştirince aslında petrol benim beklentimin üzerinde. Ben Brent'te 75-85 bandında bir hareket bekliyordum. Şu anda 90 dolara ulaşmış durumdayız. Ben önümüzdeki dönemde buradan bir kar realizasyonu geleceğini düşünüyorum. Çünkü genelde hep saydığım parametreler bu jeopolitik risklerle alakalı parametreler, kesinti dışında. Eğer bu kesinti uzatılmazsa önümüzdeki dönemde ben açıkçası 85-90 dolardan buradan bir geriye doğru Brent'te bir hareket bekliyorum. Fonlara baktığımda fonların %85 oranında long olduğunu da hemen belirtmek istiyorum. Genelde şu anda birkaç aydır sürekli long ekliyorlar. Burada da bir kar realizasyonu olabilir.
Evet, yani hem jeopolitik riskler hem de temel parametreler, işte arzdaki endişeler gibi durumlar biraz daha petrolü bu seviyelere getirdi diyorsunuz. Ve iyimser, yani burada fiyatların artabileceğine yönelik de beklentiler var gibi duruyor. Tabii ki jeopolitik gelişmelerin hani daha da kötüleşmemesi kaidesiyle sanıyorum ki biraz daha yatay bir tablo görebiliriz. Bunu takip edeceğiz ama bir taraftan da şunu konuşmaya başladık. Enflasyonu tetikler mi acaba gelinen işte petrol tarafındaki bu seviyeler kalıcı olduğu takdirde? Çünkü gerilemesi bir miktar rahatlama getiriyordu ve şimdi biz merkez bankalarının, majör bankaların faiz indirimlerini beklerken enflasyona dair endişeler, ABD'den veriler de iyi geldikçe acaba yeniden tetiklenir mi? Ve bu noktada aslında size sormak istediğim şey şu: enflasyona karşı örneğin altın bir koruyucu araç olabilir mi? Çünkü şimdi baktığımız zaman aslında bu 1970'lerdeki görünen hikayenin biraz daha geri döndüğünü görüyoruz. Altın ve ABD 2 yıllık tahvil faizi arasında bir korelasyon yoktu ama 4 Mart'tan bu yana ikisi birlikte paralel bir şekilde yükselmeye başladı. Siz nasıl görüyorsunuz bunu? Yani oradaki biraz böyle piyasa dinamiklerinde farklılaşma var. Bu nasıl size ne işaret ediyor gelecek döneme ilişkin?
Aslında çok güzel söylediniz ya, altın biz hep ne diyorduk? Güvenli liman. Fakat son birkaç senedir buradaki o ilişki kopmuştu. Yani altında çok büyük bir hareket, genelde hep sene başında öyle söylenirdi. Yukarı gidecek ama çok büyük bir hareket olmuyordu ki benim beklentim de pek altının yukarı gideceği şeklinde değildi. Ama artık biz şöyle bir ortama girdik. Fed'in ve Dünya Merkez Bankalarının faiz indireceği bir döngüye doğru ilerliyoruz. Ve genelde faiz seviyeleri çok yüksek. Ben Haziran'da Fed'in bir faiz indirimine gideceği kanaatindeyim. Ve en son Fed'den gelen açıklamalar da aslında bunu teyit ediyor. Ve 3 tane faiz indirimi olma ihtimalini de yüksek görüyorum. Her ne kadar buradaki gelen verilere göre buradaki artış, özür dilerim, adet olarak sayı değişse de. Şimdi altın, haklısınız, yılbaşından bu yana TL gramda %16'lık bir artış var altın tarafında. Enflasyona karşı bence en iyi yatırımcıları korumuş olan enstrüman şu anda gösteriyor ki altın. Ben önümüzdeki dönemde bunun devam edeceği kanaatindeyim. Çünkü merkez bankalarının hala altına karşı bir teveccühü var. Özellikle Çin tarafında Çin Merkez Bankası altın stoklarını arttırmaya devam ediyor. Bir de jeopolitik riskler burayı da vuruyor. Sonuç itibariyle Kızıldeniz'deki, İsrail'deki bu gelişmeler Altın fiyatlarını da çok diri tutuyor. 2280 dolara geldik. İlk hedef 2300 dolar diyordum ben hep. 2300 doları da geçeceğimizi düşünüyorum. Ve altın gümüş rasyosuna bakıyorum 86 seviyesinde, o da yukarı gelmiş durumda. Ben kısa dönemde yatırımcılara eğer kıymetli madende bir tercih yapacaklarsa kısa dönemde altın tarafında olmalarının daha uygun olabileceğini düşünüyorum. Yani çünkü hala global anlamda büyümeler çok yüksek değil. Yılın ikinci yarısına kadar özellikle Avrupa tarafı büyümesinde sıkıntı var. Amerika ne kadar beklenenden daha iyi gitse de. Yılın ikinci yarısıyla beraber orada bir gümüş tarafına, çünkü biliyorsunuz gümüş sanayide de kullanılan bir kıymetli maden. Yılın sonlarına doğru gümüşe belki bir teveccüh olabilir ama kısa vadede portföylerde bence mutlaka altın tutulması gerekiyor.
Evet, sanayi dediniz, hani gümüşün kullanımı özellikle yenilenebilir enerji tarafında da ciddi anlamda talep olduğunu görüyoruz. Bir de tabii hani küresel ekonomi beklenen seviyede çok fazla yavaşlamayacak öngörüsü de paylaşılıyor. Yani o daha önceden 2023'te resesyon olur mu yoksa 2024'de mi sarkar beklentileri biraz daha yerine yumuşak iniş tartışmalarını bırakmış durumda. Ve bu da tabii ki hani baz metallere olan talebi de bir miktar arttırıyor ki geçen hafta sonundan bu yana, yani bundan işte bir 10 gün öncesinden beri Çin'den gelen veriler, PMI verileri, hem resmi veriler hem özel veriler uzun bir aranın ardından yeniden genişleme tarafında 50'nin üzerinde olduğuna işaret ediyor. Bu da bir miktar baz metallerde yükselişe işaret etti ama orada hani mesela bakırın yeniden 9000 doları aştığını görüyoruz ama demir cevheri istenilen düzeyde hala toparlanamadı. Oradaki dinamikleri nasıl açıklıyorsunuz? Baz metallere ilişkin beklentileriniz nasıl?
Şimdi haklısınız, demir cevheri burada ayrıştı. Ben bakır, çinko, alüminyuma baktığımda hem sizin söylediğiniz o Çin'deki PMI verilerinin iyi gelmesi aslında geçen haftada başladı. Geçen hafta başladı bu. Geçen hafta Çin'deki Ocak-Şubat büyümesi %5 yerine %7 gelince orada hafif zaten yukarı bir hareket başlamıştı. Tekrar bakır 9000 doların üzerinde arttı. Ve yılbaşından bu yana %5 civarı bir pozitif. Ama genelde yılbaşından bu yana baktığımda hem çinko hem alüminyum hemen hemen kafa kafaya ama çinko biraz daha aşağıda %8 civarı bir şeyi var, negatif seyrediyor. Bir talep var ama bakırın özelinde şöyle bir durum var. Bakırda arzda bazı sıkıntılar yaşanma durumu söz konusu. Yani hem bu Çin tarafındaki tatilden dönüşte bakır işleyen kurumların, fabrikaların kar marjlarının çok düşmesi sebebiyle buradaki işleme işlemlerini azaltması hem de bakır tarafındaki üreticilerin arzı biraz hafif azaltmaları bakır tarafında bir fiyata destek veriyor ki ben bunun önümüzdeki dönem 9.000 dolardan 10.000 dolara doğru bir seyir olabileceğini düşünüyorum.
Ama demir cevheri tarafı tam öyle değil. Demir cevherinde haklısınız, 97 dolara düştük. 140 dolarla başladık. 97 dolara gelmiş durumdayız. Burada Çin'deki o inşaat sektörünün hala faiz indirmelerine rağmen, yani bankalardaki faizlerin inmesine rağmen Çin'de bir teveccüh yok inşaat sektöründe. Bu tabii çelik sektörünü çok etkiliyor. Önümüzdeki dönem ben açıkçası yılın ikinci yarısında Çin'in büyümesinin %5 bir hedefi var Çin'de ama ben biraz daha yüksek olacağını düşünüyorum. O yüzden demir cevherindeki bu düşüş de bence biraz aşırı oldu. 100 dolar civarında konsolide olabilir demir cevheri fiyatları da.
Evet, onu da izleyeceğiz. Şimdi geri kalan vaktimizde de yurt içi piyasalara şöyle bir bakalım. VİOP tarafında döviz sözleşmelerinde hem faiz tarafında hem de kurda bir miktar geri çekilme olduğunu görüyoruz. Onun detayları nasıl acaba? O geleceğe dönük nasıl beklentiler oluşmuş durumda?
Şimdi VİOP tarafı biliyorsunuz vadeli işlem tarafı, haklısınız, geleceğe yönelik fiyat keşfi dediğimiz price discovery bize ipuçları veriyor. Ve biz seçim öncesi ve seçim sonrası forward fiyatlara, future fiyatlara baktığımızda oradaki piyasanın ima ettiği faizleri görebiliyoruz. Seçim öncesi ben baktığımda faiz olarak yakın vadelerde %54 civarı bir faiz kullanılıyordu. Aslında swap oranları bunlar ve uzak vadede, yani aralık vadede 44'leri geçmiştik biz dolar Türk lirasında. Ve kullanılan faiz yine %58 civarındaydı. 53 yakın vadeler daha az faiz, uzun vadeler daha yüksek bir faiz ima ediyordu future piyasa. Şimdi son iki gündür seçimden sonra şunu görüyorum ben. Yakın vadelerde swap oranlarının da düşmesiyle beraber faiz 48'lere 49'lara geldi. Ve vadeli tarafta spot 1 lira düştüyse vadeli taraftaki o yakın vadelerdeki düşüş biraz daha fazla. Yani 1,5 lira, bazı vadelerde 1 lira 75 kuruşlara kadar uzanan şeyler var. Şimdi burada ben açıkçası genel olarak OVP ile uyumlu bir hareket olacağı kanaatindeydim ki son seçim öncesi hareketinde biraz abartılı olduğunu düşünüyordum. Ki hani hatırlayın, seçim öncesi herkes devalüasyon olacak seçimden sonra, genelde böyle bir kanaat vardı.
Evet.
Ama ben buna katılmıyordum ve OVP'deki o 36-80 seviyesi ortalama seviye bence ona uygun bir patikada şu anda ilerliyoruz. Yıl sonu da bize bu 41-42'ye getirecektir. Burada hafif vadelilerdeki bu geri çekilme aslında o köpüğün bence alınması.
Evet, çok çok teşekkürler değerli görüşlerinizi paylaştığınız için. Deriva Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı Doktor Tolga Uysal bizimle beraber de seans notlarını